Merhaba arkadaşlar, Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Bugün haftanın 3. günü öğle saatlerinde şu anda endeks çok az hafif artıda. Bu şekilde devam ediyor. Yani biraz yataya bağladı gibi. İçeride önemli bir haber akışı da yok. Daha çok dışarıdan gelebilecek haber akışlarına odaklanmış durumda. Sabah aslında Amerika tarafından eğer Türkiye'nin S-400 sorununu çözmesi durumunda F-35 programına dahil edileceği konusunda gelen haber akışları borsayı eksiden bir anda artıya taşımayı başardı. Şu anda da %0.31'lik bir artıda dolaşıyoruz. Bilanço dönemi başladı. Garanti Bankası'yla aslında iyi de bir bilanço geldi. Biz de bilançosu iyi gelebilecek hisseleri tahmin edeceğiz. Sizlere bunlarla alakalı yorum yapacağız. Yani bunlarla ilgili kredi kartı satış verilerini veya bunlarla mesela otomotivlerle alakalı otomotiv satış rakamları olsun veya traktör satış rakamları olsun. Bunlarla alakalı verileri bakıp son çeyrekte hangi şirketin bilançosu iyi gelebileceğini tahmin edeceğiz. Bakalım biz Avrupa Kent Gayrimenkul'le başlayalım. Aslında rekorda yaptı bugün 56.80'le halka arz fiyatının oldukça da üzerine çıkmıştı ama bir şekilde orada kalıcılık sağlayamıyor. Orayı geçtiği anda yani elinde tutanlar da artık tamam benim maliyetimi geçti ben de satayım mantığıyla hızlı bir şekilde de halka arz fiyatının altına geliyor. 815 milyonluk işlem hacmi var. Alan Garanti 337 bin lot almış. A1 Kapital 190 bin lot. Gedik 173 bin lot. Şimdi satanlara bakalım. Bankof 767 bin lot satmış bugün. Halk Bankası 351 bin lot. Oyak 145 bin. Yapı Kredi 143 bin lot satmış burada. Megametal'le başlayalım. Bugün kar satışı yiyen hisselerden bir tanesi. İyi bir performans göstererek hisse 50 liranın üzerini görmüştü. 323 bin lot alıcılı, 1 milyon 811 bin lot da satıcılı burası. İş Bankası 463 bin lot almış. Garanti 130 bin lot. Halk Bankası yaklaşık 55 bin lot almış. Satanlarda ise Vakıflar Bankası 141 bin lot, Yapı Kredi 140 bin, Bankof'ta 125 bin lot satmış Mega Metal'de. Surga GYO halka arz fiyatına, burası da bugün halka arz fiyatını geçti. Onu da söyleyelim. Ama hissenin zirvesi 58 lira. Yıllık zirvesi 58 lira. Şu an hala da halka arz fiyatının altında olmasına rağmen gün içerisinde orayı da geçmişti. 218 bin lot alıcılı, 1 milyon 212 bin lot satıcılı burası. Alan tarafta Oyak almış 245 bin lot, İş Bankası 113 bin lot, Yapı Kredi 104 bin lot almış. Satanlarda Vakıflar Bankası 147 bin lot, Ziraat 146 bin lot, Bankof'ta 123 bin lot satmış. Burada halen daha halka arz fiyatının altında olan iki hisse Avrupa Kent Gayrimenkul ve Sur Gayrimenkul. Kuzeyboru yani rekorları resmen patlatıyor.
Gördüğünüz gibi şu anda 167.80, 336 bin lot var tavanda. 167.80 kademesinde 336 bin lot var. 164.78 kademesinde ise 430 bin lot alış yazılmış. Alanlar ICBC 21 bin lot, A1 Capital 19 bin, Yapı Kredi 13 bin lot. Satanlarda ise İş Bankası 30 bin lot, Ziraat 24 bin, Gedik'te 10 bin lot satmış burada. Cates'te tavan yaptı. 984 bin lot var tavanında. 85-14'e kadar 1 milyon 346 bin lot emir yazılmış. Bankof almış 1 milyonun üzerinde bir lotu. Denizbank 450 bin lotu. Info'da 143, 142 bin lot almış. Satanlarda Şeker 938 bin lot satmış. Osmanlı 283 bin lot. Ziraat'te 188 bin lot satmış Cates Elektrik'te. Begyo'da artık o alış tarafındaki yüklü miktardaki emirlerin ekmeğini bugün yiyor. %8 artı da 14 milyon lot alıcılı, 4.1 milyon lot da satıcılı. İş Bankası 2.3 milyon lot almış. Halk Bankası 1.5 milyon lot, Ziraat'ta 1 milyon lot almış. Satanlarda en çok satan Akbank 2.5 milyon lot satmış. Garanti 2.1 milyon, Şeker'de 570 bin lot satmış Begyo tarafında. Şeker Yatırım Menkul Değerler 670 bin lot alıcılı, 1.6 milyon lot da satıcılı burası. Ziraat 900 bin lot almış. İş Bankası 750 bin lot, Garanti 720 bin lot almış. Satanlarda Bankof 2 milyon lot satmış. Yatırım Finansman 336 bin lot satmış. Denizbank'ta 323 bin lot satmış burada. Ekos'a bakalım. Yine kar satışı yiyen Mega Metal'in yanında Ekos'ta kar satışı yiyor. 1.1 milyon lot alıcılı, 1.5 milyon lot da satıcılı. Alış tarafı birazcık güçlenmiş aslında. Alan tarafta Info 190 bin lot almış. A1 Capital 140 bin lot, Vakıfbank'ta 71 bin lot. Satanlarda ise Bankof satıyor 252 bin lot, Garanti 97 bin lot, Philip'te 85 bin lot satmış Ekos'ta. Agrot'a bakalım. Agrot'ta aslında tavana çok az kaldı. %9,5 artıda. Tavanı da gördüm. Evet gördü ama tavan kapatmadı. Yani 25.92'yi gösterdiler ama 25.92'de 562 bin lot var. Şöyle 25.92'ye kadar tüm lotlarda satış tarafında 600 bin lot var. Alış tarafında 23.06'ya kadar 3,5 milyon lot var burada. Alanlar Ziraat 762 bin lot almış. Garanti 700 bin lot, İş Bankası da 430 bin lot almış. Satanlarda ise Info 950 bin lot satmış. QNB Finans 945 bin, Tacirler 890 bin lotla en çok satan ilk 3 sıradaki kurum.
Marble'a bakalım. %2 artı da 450 bin lot alıcılı, 1.3 milyon lot da satıcılı. İş Bankası 260 bin lot almış. Bankof 194 bin lot. A1 Capital 100 bin lot. Satanlarda Vakıf 228 bin lot satmış. Info 105 bin, Yapı Kredi 82 bin lot satmış Marble tarafında. Evet, Binho'da 500 liranın üzerinde kalmaya çalışıyor. 121 bin lot alıcılı, 247 bin lot da satıcılı. Denizbank 114 bin lot almış. Tacirler 65 bin, Osmanlı 31 bin lot. Satanlarda Bankof 115 bin lot satmış. Yani burada en çok zaten hisseyi 500 liranın üzerine taşıyan Bankof'ta hep alarak gidiyordu. 1-2 gündür de satıyor. Dün de en çok satan Bankof'tu burada. Akbank 33 bin lot satmış. Vakıf 30 bin lot satmış burada. Şöyle dikkat çeken hisselerde bir Vera gayrimenkul yapalım. 35-80 kademesinde 1 milyon 21 bin lot alış yazılmış. 34-37'ye kadar 1 milyon 850 bin alış var. Oya kalmış 865 bin lot. Bankof 374 bin lot. Satanlarda Garanti 580 bin lot satmış. A1 Capital 209 bin lot satmış burada. Baydöner'e bakalım. Orası da tavan yaptı. Tavanda 1 milyon üzerinde lot var. Yani Baydöner'de 1 milyon gerçekten iyi bir miktar. 32-66'ya kadar 1 milyon 89 bin lot alım yazılmış. Oyak 200 bin lot almış. A1 Capital 84 bin lot. Satan da İş Bankası 125 bin lot. Yapı Kredi'de 104 bin lot satmış Baydöner'de. Şöyle bir de tavan yapan hisselere bakalım. Mipaz bakalım ne kadar var tavanda. 661 bin lot var Mipaz'ın tavanında. Bayrak yakın izledim. Panelsan tavan yapmış. 120 bin lot var Panelsan'ın tavanında. Orçay tavan yapmış. 2,5 milyon var Orçay'ın tavanında. Link'e bakalım. Link'te 45 bin lot var. Ekiz bu yakın izlemede. Aksu Enerji 150 bin lot var tavanda. Plastik kartın tavanında 238 bin lot var. Kariye'ye bakalım. 464 bin lot var Kariye'nin tavanında. Kocaer Çelik tavan olmamış. 1.3 milyon lot alıcılı, 1.7 milyon lot da satıcılı. Evet, tavan olanlar da bu şekilde arkadaşlar. Evet, bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Herkese iyi günler, bol kazançlar.